Her İpek ıslık çalma. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir yarışma yapacağız. Bir tarafta İpek var, bir tarafta Arda var. Yarışmamız şu şekilde. İpek ama sıkıyorsun, ıslık çalma diyoruz sana. Yarışmamız şu şekilde. Bir soru soracağız. İpek Arda'nın neyi sevdiğini tahmin etmeye çalışacak. Arda da İpek'in neyi sevdiğini tahmin etmeye çalışacak. Mesela ilk sorumuz şöyle. Arda'nın en sevdiği içecek nedir diyeceğim. Arda gerçekten kendi içeceğini yazacak. İpek de tahmin ettiğini yazacak önündeki kağıda. İlk sorumuz Arda'nın en sevdiği içecek nedir? İpek evet düşündü. Arda da düşündü. İpek senin yazdığın gözükse de olabilir. Evet, İpek cevabını yazdı. Göster bakalım İpek ne çıkacak?
Ayran ya.
Ayran. Evet, ayran dedi. Arda'nın cevabına bakıyoruz.
Orada Lipton açtı.
Ihlamur. Ihlamur. Yaklaştığını diyeceğim ama yaklaşmadı bile.
Yaklaştı.
Hiçbir şey olmadı. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Birinci soruda ona eksi koy, kaybettin çünkü İpek.
Buna ne yapayım?
Ben de ne yapayım bilemedim ya.
Sen de artı koy. Kazandın çünkü.
Şimdi
Arda'nın en sevdiği oyun nedir?
telefon oyunu mu yoksa?
Yok, telefonsuz, ekransız oyun. Ekran olmadan oyun. Yani canlı oynanabilen oyun. Evet, cevaplar hazırsa alalım.
Lego.
Lego dedi.
İpek nasıl bilemedin?
Futbol çıktı.
Bak oyun.
İpek bilemedin.
Babama o spor.
Yani spor oyun sayılır. Yani aşağıda çimenlerde oynuyorsunuz ya futbol.
Bana ne, o bana göre spor. Bana ne?
Ha, bu oyun biraz biraz anlaşılmadı. Neyse, bunu ikinize de eksi ya da artı puan vermiyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz Arda'nın en sevdiği çizgi film kahramanı. Yani Mickey Mouse olabilir.
Ben kendim biliyorum.
Kendin bile bilmiyorsun. Yok mu yani şu pijama maskeliler falan var. O İstanbul Muhafızları, Mr.
Mr. Bean? Mr. Bean?
Bean. Çizgi film kahramanı yok mu? Superman, Örümcek Adam, Batman. Hiçbir çizgi film kahramanı. Aa, bu ne biçim çocuk ya? Hiçbir çizgi film kahramanı beğenmiyor, sevmiyor. Bu soruyu değiştiriyoruz. Evet, diğer sorumuza geliyoruz. Tatilde en çok ne yapmayı sever? Evet, hadi ikiniz de yazıyorsunuz. Bekliyoruz. Evet, cevaplar yazıldı. İpek cevabını alalım.
Film seyretmek.
Film seyretmek dedi İpek. Aşağıda maç yapmak dedi.
Baba her gün her gün yapıyor değil mi?
Yani aşağıda maç da yapıyorsunuz ama
Ben sadece
Bak.
yani sen en çok...
alt taraf. Ben zorla bahçeye iniyor. Vallahi film seyrediyor her gün.
He.
Evet, zorla iniyorsun Arda.
O yüzden ben kendime artık koyuyorum.
Evet, İpek'e artı koyuyoruz. Çünkü bence İpek'in cevabı daha doğru. Senin film seyrettiğin, YouTube seyrettiğin zamanları toplasak, bir de maç yaptığın zamanları toplasak en çok...
Baba maç yapalım diyorum, yapmıyorlar.
Bilmiyorum ama yani
Ay sen aşağı inmiyorsun. Camdan soruyorsun.
ben sizi izliyorum. Burada en çok sen YouTube falan seyrediyorsun yani. Tamam, bu soruyu kapatalım. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Arda sahilde ne yemeyi sever? Sahilde ne yemek ister? Denizde, sahilde, evet.
Vallahi kalemin şurasına ısıracağım.
İpek'in sorusu olsa da ben bilirim. Kendi sorum olsa.
Baba Bir şey
Ha.
Yok çok mu zor?
söyleyeceğim. Karamüs sınıfına derken keçe karmış.
Of, ağzının içi yoksa. Ha, dilim biraz pembe olmuş. Neyse bir şey olmaz inşallah. Hadi cevabını yaz, cevabını yaz.
Bak ben iki tane cevap yazdım. İkisini de kabul ediyorum.
Tamam.
Aa, ben iki tane yazabilir miyim?
Yaz. Evet, cevapları hazırladık galiba. İpek, mısır.
Mısır, mısır, mısır.
Evet Arda, senden alalım cevabı.
Mısır ya da süt mısır yazsa da olurdu.
Mısır ya da süt mısır, midye dolma da yiyorsunuz bazen. İki cevabı da kabul ediyoruz. Evet, ilk defa.
Ben eksi mi aldım şimdi?
Evet, şimdi yarışmada küçük bir değişiklik yaptık. Soru formatını değiştiriyoruz. Bu sefer Arda'ya soruyoruz. İpek'in en sevdiği hayvan nedir? Evet İpek, oraya Arda görmeden yaz. Arda sen de İpek'e bakma. Hemen hızlı bir şekilde yazın. Evet, cevapları yazdık. Arda cevabını görelim. Tavşan.
Göster.
İpek tavşan. Evet. Arda İpek'i tanıyor demek ki. İpek'in nelerden hoşlandığını biliyorsun. Evet, güzel. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. İpek'in en sevdiği oyun. Ekran değil ama, ekran oyunu değil.
Tamam.
Yani arkadaşlarıyla ya da evde kendi kendimize oynadığımız oyunlardan bahsediyorum.
Bunu biliyorum. Aa baba ama iki tane yazabilir miyim?
İki tane yazabilirsin. İpek sen de iki tane yaz. Eğer ikisini de tutturursan Arda kazanıyorsun. Eğer bir tanesini tutturursan 50 puan alıyorsun. Tutturamazsan 0.
Aa,
Evet, cevaplarımız hazır.
saklambaç limbo.
Arda tane tane söyler misin? Anlaşılmadı.
Saklambaç ve limbo.
Saklambaç ve limbo dedi Arda. Evet İpek, cevapları alalım.
Limbo mu limbo mu ne?
Mert Gül, Barbie.
Mert ve Gül'le oynamak ve Barbie oynamak.
Değiştirdi. Değiştirdi.
İpek değiştirdin diyor.
Yo baba. Baba ben oyun deyince hep böyle oyuncak bebeklerimi söylüyorum.
Yani oyuncak bebekle.
Daha son anda değiştirdi ya, ben biliyorum diye bana.
Ama İpek sen, ben biliyorum sen saklambaç oynamayı seviyorsun.
Evet İpek, sürekli evde saklambaç ve limbo, saklambaç ve limbo diyorsun.
Limbo oynamayı da seviyorsun.
Belki saklambaç ve limboyu onlardan daha çok oynuyorsun.
Ama bebekle oynamayı da seviyor Arda. Yani Mert'le Gül'le de oynamayı seviyor. Buraya bile getirdi yani. Evet, son soruya geçiyoruz.
Yapar sana.
Artı eksi diye bir şey yok. Arda iyi dinle. İpek'in en sevdiği çikolata hangisi?
Ben adını ben bilmiyorum.
Sevdiğin çikolatanın adını mı bilmiyorsun?
Yok ama şeklini biliyorum. Onu yapayım mı? Şeklini.
Yani bildiğin şeyler var aslında. Bildiğin şeylerden yap. Ben seni biliyorum mesela.
O 12 tane çikolata çeşidi yazdım.
Evet. Evet, cevaplara geliyoruz. Arda.
Bak 12 tane çikolata çeşidi yazdım. Onlardan biri çıkar herhalde.
Arda söyle bakalım çikolataları.
Dido, Tadella, Nutella, Bitter çikolatası, Coco Star, çikolatalı gofret, çokonat, Albeni, Metro, Canga, sütlü çikolata, kareli Antep fıstıklı çikolata.
Yani İpek bu kadar çikolatayı zaten bilmez.
Yuh Tadella.
Tadella geldi, Dido, Tadella.
Tadelle başta. Tadella'yı söylemiş miydin?
Evet.
Evet, sondan ikinci soruya geldik. İpek kahvaltıda en çok neyi sever?
Dur.
Süreniz başladı. İpek de yazmaya başladı.
Arda aslında biliyorum da.
Ha buldum, tamam.
Evet, cevaplarınızı alalım. Arda söyle cevaplarını.
Çilekli süt, sucuklu yumurta, kuymak, krep.
O çilekli süt, kuymak. Bir daha söyle.
Baba Arda bakmış belli.
Baba kendi dedi krep yazarsa kabul etme diye.
Evet İpek, senin cevaplarını alalım.
Arda baktığını ben görmüştüm zaten. Baktı Arda.
Aa kuymak mıymış? <laughs>
İpek cevaplarını alabilir miyiz?
Arda baktı çünkü
Baba vallahi bakmadım.
Aa, kuymak.
kimsenin aklına gelmez.
Baba vallahi bakmadım. Baba vallahi bakmadım.
Baktı.
Bakmadım baba gel.
Ben yazarken bir gözümle görebiliyorum.
Hayır be bak. Sana baktığımda şunu yazdım. Krebi yazdım. Kuymağı daha önce yazdım.
Bir sürü şey yazmış. Kuymak yazmış, krep yazmış, çilekli süt yazmış.
Ama sadece bir tane şey yazabiliyorduk.
Ve aklıma bir şey geldi dedim ya.
Bak sadece bir tane şey yazabiliyorduk.
Kavga yok, kavga yok. Yarışmacılar kavgaya başladı. Hayır, hayır, kavgayı kes, kavgayı kes.
Baba başka soru daha sor. Baba başka soru sor.
Evet, son soruya geçiyoruz.
Ben doymadım.
İpek en çok annesini mi seviyor, babasını mı seviyor? Evet, bakalım nasıl bir cevap gelecek? Bu soruyu ben de çok merak ediyorum nasıl bir cevap olduğunu. Bakalım ikisi de şu anda yazıyorlar. Nasıl bir şey çıkacak? Evet Arda, senden cevap alalım.
Anne ve baba.
Anne ve baba ikisini de dedi. İpek, senin cevabına bakalım.
Arda bakıyor.
Aa.
Arda bakıyor.
<laughs> Benim.
Ya bak Arda yukarıdan bakıyor ama benim üzerimde.
İpek de... Ama bak bir saniye, bir saniye. Burada önemli olan birinin bilip birinin bilememesi değil. Önemli olan acaba birbirinizin duygularını biliyor musunuz? Yani Arda senin hem anneni hem babanı sevdiğini anladı.
Yukarıdan bakıyor çünkü beni hiç tanımıyor.
İpek ağlamak yok.
Ya bakmadım.
İpek ağlamak yok.
Bak.
Tamam İpek. Anneni de özledin zaten, ben biliyorum. O yüzden biraz üzülüyorsun. Ağlamana gerek yok. Ben sana birazdan kalemle de dövme yapacağım zaten koluna. Ağlamana gerek yok.
Ama bunu gül yap.
Nasıl gül gibi bir şey mi yapayım?
Bunu gül yap.
Tamam. Neyse artık bu videoyu kapatalım.
Baba bu sefer de birbirimize sorsak.
İpek'in aklına annesi geldiği için çocuğun gözleri doldu. Farkında mısın? Dokunmasam ağlayacak. Dokunsam ağlayacak yani, pardon.
Dokunmasam.
Neyse bu videoyu burada kapatalım. Çünkü ben İpek'in gözyaşlarına dayanamam. Hadi kapatıyoruz.